Herkese merhabalar sevimli izleyicilerim, YouTube kanalıma ve yepyeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yeniden sizlerleyim. Sizler için Birce ve İbrahim'in çok güzel fotolarını topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi, yorum yazmayı unutmayın. O zaman sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.